İstanbul ile İzmir arasındaki ıssız bir yolda 33 yaşındaki tamirci Mehmet Yıldız, kırmızı lüks bir Porsche'yi yol kenarında, kaputu açık, zarif bir takım elbiseli bir kadının çaresizce durduğunu gördüğünde atölye minibüsünü durdurdu. Basit bir nezaket eylemi oldu. Bir tamirci ihtiyacı olan bir sürücü görür, yardım etmek için durur. Ama Mehmet yaklaştığında ve kadın döndüğünde dünya durdu. O gözler, o gülümseme şimdi stresle yorgun ama hala inkar edilemez bir şekilde tanıdık. Zeynep, Zeynep Demir. 15 yıl önce ilk aşkı, lisede sevdiği kız, bir kelime etmeden kaybolan kız, onu kırık bir kalp ve bin cevapsız soruyla bırakıyordu. Ve şimdi orada duruyordu, artık yırtık kotlu 18 yaşında bir kız değil, milyonlarca liraya değer bir teknoloji şirketinin CEO'su olan 37 yaşında bir milyoner. Ve gözleri buluştuğunda tanıma yavaşça geldi. Bir dalga gibi ve onunla birlikte ikisinin de unutmaya çalıştığı tüm anılar geldi. Bu hikayeye hazırsanız bu videoyu nereden izlediğinizi yazın. Mehmet Yıldız o yağmurlu çarşamba yalnız olmayı planlamadı. İstanbul'da atölyesinde olmalıydı ama en iyi tamircisi Kemal gripten aradı. Ve İzmir'de acil bir tamirat hemen birine ihtiyaç duyuyordu. Bu yüzden Mehmet aletleri yükledi, minibüse bindi ve 3 saatlik yolculuğa çıktı. Atölyesi en büyük veya en modern değildi. Ama iyi bir itibar kazandı. Dürüst fiyatlar, güvenilir iş, güvenebileceğiniz biri. Mehmet bundan gurur duydu. Ailesi ona bütünlüğün herhangi bir hızlı paradan daha değerli olduğunu öğretti. Boşanmasından 5 yıl geçti. Hiç gerçek olmayan bir evlilik, sevdiği ama asla gerçekten sevmediği bir kadınla. Bir zamanlar Zeynep'i sevdiği gibi. Zeynep, 15 yıl sonra bile adı kalbinin ağrısını sağlayabilirdi. İlk aşk. İkisi de 17 yaşındayken tanıştığı kız, İzmir yakınlarındaki küçük bir kasabada ikisi de liseye gittikleri yerde. O parlaktı, sınıfta en iyisi, her zaman okuyordu, her zaman daha büyük bir şey hayal ediyordu. O pratikti, elleriyle iyiydi, zaten okuldan sonra babasının atölyesinde yardım ediyordu. Herkes onlara çok farklı olduklarını söyledi ama 2 yıl boyunca ayrılmazlardı. Mehmet Zeynep'e bir motoru nasıl tamir edeceğini, mekanik şeylerin basitliğinde güzelliği nasıl bulacağını gösterdi. Zeynep Mehmet'e fikir dünyasını, kitapları, küçük kasabalarının ötesindeki olasılıkları gösterdi. Birlikte gelecek planladılar. Okuldan sonra Mehmet babasının atölyesini devralacaktı. Zeynep İzmir'de üniversiteye gidecekti ama hafta sonları döneceklerdi. Bunu başaracaklardı.
Ve sonra Matura'dan hemen önce Zeynep kayboldu. Bir kelime etmeden, açıklama olmadan. Ailesi taşındı, kimse nereye bilmiyordu. Mehmet onu bulmaya çalıştı, aradı, mektup yazdı, hatta İzmir'e gitti onu ararken. Ama buharlaşmış gibiydi. Zamanla acı donuk bir ağrıya hafifledi. Mehmet ilerledi ya da en azından öyle yaptığını iddia etti. Ama bir parçası, derinlemesine gömülü bir parça asla tam olarak bırakmadı. Şimdi yağmurun içinde sürerken Mehmet Zeynep'i düşünmüyordu. İzmir'deki tamiratta, evde bekleyen faturalarda, günlük hayatı dolduran 100 küçük endişede düşünüyordu. Ve sonra Porsche'yi gördü. Kırmızı, lüks, tartışmasız pahalı, kaput açık, flaşörler açık ve bir kadın yanında duruyordu telefon kulağında, sinirli ve çaresiz görünüyordu. Mehmet içgüdüsel olarak minibüsü durdurdu. Ne sıklıkla gördüğünden bağımsız olarak terk edilmiş bir araç yanından hiç geçemezdi. Basit sorunların tehlikeli durumlara dönüştüğünü çok sık görmüştü. Minibüsten indi, yağmur hemen onu ıslatıyor ve Porsche'ye yaklaştı. "Pardon" dedi, sesi yağmurun üzerinden taşıyordu. "Yardıma ihtiyacınız var mı?" Kadın döndü ve zaman durdu. Hemen değil. İlk bir veya iki saniye için Mehmet sadece 30'lu yaşlarının ortasında çekici bir kadın gördü. Koyu sarı saçlar, zarif bir topuzda bağlanmış, tasarımcı takım yağmurlukla kısmen kaplı, yüzünde yorgunluk ve hayal kırıklığı. Ama sonra gözleri buluştu ve aralarında bir şey geçti. Yıldırım kadar hızlı, deprem kadar sarsıcı bir tanıma flaşı. "Mehmet," diye fısıldadı, telefon kulağından düşüyor. "Zeynep," diye yanıtladı, sesi zor çalışıyordu. Uzun bir an boyunca yağmurun altında durdular, 15 yıl aralarında uçurum gibi düşüyordu. Yağmur şimdi daha yoğun yağıyordu, ikisini de ıslatıyor ama hiçbiri fark etmedi. Mehmet gözlerini ayıramadı. Oydu. Daha yaşlı, elbette. Yüzünde 18 yaşında pürüzsüz gençlik olan yerlerinde çizgiler, bir zamanlar olmayan gözlerinde ince bir yorgunluk. Ama hala Zeynep, hala tüm hayatı önce sevdiği kadın. Arabanız başladı, gerçekliği geri çağırmaya çalışarak. Ne oldu? Zeynep şoktan silkinmiş gibiydi. Oh, ben. Emin değilim. Sadece garip bir ses çıkarmaya başladı ve sonra sadece durdu. Mehmet başını salladı, mekaniğin aşinalığına minnettar, üzerine odaklanacak somut bir şey. "Bakabilir miyim? Lütfen" diye yanıtladı. Profesyonel maskesi geri geliyor, sesi hala hafif bir titremeye sahip olmasına rağmen. Mehmet motorun üzerine eğildi, elleri otomatik olarak kontrol ediyor, teşhis ediyordu.
Triger kayışı bir süre sonra dedi. Yıpranmış, şanslısın, daha ciddi hasar yapmadı. Tamir edebilir misin? Zeynep sordu. Burada yağmurda değil, Mehmet yanıtladı. Ama seni bir sonraki kasabadaki atölyeye çekebilirim. Ya da tercih edersen profesyonel bir çekici hizmetini çağırabilirim. Bir an için Zeynep tereddüt etti. Bir parçası evet demek, yardımı almak, mesafeyi korumak istedi. Ama başka bir parça, 17 yaşındaki çocuğu hatırlayan parça, ona lastik nasıl değiştirilir öğreten, yıldızların altında elini tutan, her zaman orada olacağına söz veren, o parça daha fazla zamana ihtiyaç duydu. Sorun değilse dedi sessizce, yardımını takdir ederdim. Mehmet başını salladı, kalbi yıllarca yapmadığı şekillerde atıyordu. Sorun değil, izin ver onu takayım. 20 dakika içinde Zeynep'in Porsche'si Mehmet'in minibüsüne takılmıştı ve ikisi de kabinde oturuyordu. Isıtıcı üflüyor, ıslak kıyafetler buharlaşıyordu. Aralarındaki sessizlik söylenmemiş tüm şeylerle ağırdı. Yani sonunda Zeynep başladı, sesi rahat olmaya çalışıyordu. Atölye, senin mi? Evet, Mehmet yanıtladı yola odaklanarak. Babamdan 5 yıl önce devraldım. Abartılı bir şey değil ama dürüst bir yaşam. Zeynep başını salladı. Her zaman yapacağını söyledin. Bazı hayallerin gerçekleşmesi güzel. Sesindeki bir şey Mehmet'in ona bakmasına neden oldu. Ya senin hayallerin, bana hayatından bahset. Zeynep gülümsedi ama acıydı. Hayatım İzmir'de değil, İstanbul'da üniversiteye gittim. Bilgisayar mühendisliği okudum, 10 yıl önce bir teknoloji şirketi başlattım. Şimdi milyonlarca liraya değer. Toplantılar için İstanbul ve İzmir arasında seyahat ediyorum. Kağıt üzerinde çok başarılıyım. Neden kağıt üzerinde? Mehmet sessizce sordu. Zeynep pencereden yağmura baktı çünkü başarı boş daireleri doldurmaz, gerçek bağlantılar yaratmaz ve geride bıraktığınız insanları unutmanızı sağlamaz. Sessizlik tekrar indi, sorularla ağır. Neden? Mehmet sonunda sordu, sesi bastırılmış duygulardan sert. Neden kayboldun? Bir kelime, açıklama olmadan. Zeynep gözlerini kapattı, yüzünde acı açıkça görülüyordu. Karmaşıktı. 15 yıl Zeynep, Mehmet dedi. 15 yılın basit bir şekilde anlaması vardı. Ailem onaylamadı, Zeynep sonunda dedi. Sesi bir fısıltının üzerinde zar zor. Bizi, seni aşağı çektiğimi düşündüler, küçük kasaba hırslarının beni sınırlayacağını. Bana bir seçim verdiler. Onlarla İstanbul'a git ve bana üniversite eğitimi verirler veya kal ve mali açıdan kendi başımaydım.
18 yaşındaydım Mehmet, korktum ve yanlış seçtim. Mehmet'in Zeynep'in Porsche'sini götürdüğü atölye eski bir arkadaş Emre tarafından işletiliyordu. Geldiklerinde geç akşamdı ve Emre arabayı geceleyin saklamayı kabul etti. Yarın tamir edebilirim dedi Emre. Triger kayışı zor değil ama birkaç saat alır. Teşekkürler dedi Mehmet. Faturayı göndereceğim ama bir sorun ortaya çıktı. Zeynep arabası olmadan İstanbul'dan 3 saat uzaktaydı ve son tren zaten gitmişti. Misafir odam var diye teklif etti Mehmet. Kelimeler onları durduramadan önce çıkıyordu. Fantastik bir şey değil ama temiz. Geceyi kalabilirsin ve yarın arabanı alabiliriz. Zeynep tereddüt etti. İş eğitimindeki her şey, dikkatli olması, dikkatle inşa edilmiş hayatı ona hayır demesini söyledi. Ama genç versiyonu bu adamı tüm kalbiyle seven kız kırılıyordu. Emin sen dedi, yük olmak istemem. Değilsin Mehmet basitçe yanıtladı. Mehmet'in evi küçük kasabanın kenar mahallelerinde küçük, düzenli bir evdi. Zeynep'in şimdi yaşadığı İstanbul'daki çatı katı gibi hiçbir şey değildi. Ama sıcaktı, gerçek bir ev olmanın getirdiği sıcaklık türüyle sadece uyumak için bir yer değil. Zeynep duş aldı, Mehmet'in verdiği kıyafetlere geçti. Onun üzerinde absürt derecede büyük ve çıktığında onu basit bir akşam yemeği yapıyordu. Omlet, ekmek, çay. Bu sahip olduğum her şey özür diledi. Misafir beklemiyordum. Bu mükemmel dedi ve şaşırtıcı bir şekilde öyle demişti. Rahat bir sessizlikte yediler, bir zamanlar birbirlerini derinden tanıyan insanlar arasında gelen sessizlik türü ve sonra çay üzerinden gerçekten konuşmaya başladılar. Zeynep ona hayatını anlattı. Üniversite hakkında yalnız ama başarılı oldu. Şirketini kurmak, 80 saatlik haftalar çalışmak, hiçbir şeyden bir şey inşa etmek hakkında. Dağılmadan önce 3 yıl süren evlilik hakkında aşktan daha çok rahatlık ve paylaşılan hırsa dayanan bir ilişki. Bir daha evlenmedim dedi. İşe odaklandım. Bir şekilde daha kolay, daha az karmaşık. Mehmet kendi hikayesini paylaştı. Atölyeyi devralma, kendi başarısız evliliği, tamamen yalnız olmayan yalnızlık ile yaşamayı öğrenmek hakkında. Çünkü her zaman iş, arkadaşlar, topluluk vardı. Ama bir şey eksikti. Seni unuttuğumu düşündüm, itiraf etti çayına bakarak. Kendime söyledim dürüstçe. Ama bugün seni görmek.
Sanki tüm o yıllar sadece kayboldu. Biliyorum, Zeynep fısıldadı. Benim için de. O zaman aralarında bir şey geçti. Eski kimyanın kıvılcımı, asla tamamen ölmemiş bir bağlantı. Ama gerçeklik aralarında asılıydı. O yönetecek bir imparatorluğu olan milyoner bir CEO'ydu. O küçük bir atölyesi olan küçük kasaba tamircisiydi. Dünyaları daha farklı olamazdı. Yine de saat gece yarısını vurduğunda hiçbiri geceyi bitirmek istemedi. Zeynep sadece bir gece kalmadı. Porsche'sinin tamiri 2 gün sürdü. Parça sipariş edilmesi gerekiyordu ve bu 2 gün boyunca olağanüstü bir şey oldu. Yenilendiler. Mehmet onu kasabada yürüyüşe çıkardı, ona gençliklerinden yerleri gösterdi. Bir zamanlar piknik yaptıkları park, el ele tutuşarak film izledikleri küçük sinema, ilk kez buluştukları okul. Her şey hatırladığımdan daha küçük Zeynep dedi, eski okullarına bakarak. Ya da sadece daha büyük olduk Mehmet yanıtladı. Babasının atölyesini şimdi Mehmet'inki ziyaret ettiler. Zeynep onu çalışırken izledi, ellerinin bir motor boyunca hareket ettiği kesinlikten büyülendi. Onun dizüstü bilgisayarında kodlama yaparken onu izlemesine hayran olduğu gibi parmaklar klavyenin
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
üzerinde uçuyordu. Bunda gerçekten iyisin gözlemledi Mehmet omuz silkti. Tek bildiğim bu. Ama bunu görüyor musun? Motora işaret etti. Bu güzel. Her parçanın bir amacı var. Her şey birlikte çalışıyor. Mekaniklerde bir mantık zarafet var. Zeynep gülümsedi. Bunu söylediğini hatırlıyorum. Bana motorların güzelliğini takdir etmeyi öğretmeye çalıştın. İşe yaradı mı? Biraz. Çoğunlukla seni onları sevmeyi, izlemeyi takdir ettim. O gece akşam yemeğinde konuşma daha derin oldu. Bize ne oldu Mehmet? Zeynep sessizce sordu. Nerede yanlış gittik? Mehmet uzun bir süre sessizdi. Yanlış gittiğimizi sanmıyorum. Hayatın bizi ayırdığını düşünüyorum ailen. Koşullar, yapmak zorunda olduğumuz seçimler. Ama ya yanlış seçim yaptıysam? Zeynep dedi, sesi kırılıyordu. Ya başarı, inşa ettiğim her şey ya da seni kaybetmeye değmezse? Mehmet masanın üzerinden uzandı, elini aldı. Benim yerime başarı inşa etmedin Zeynep. Yapmak zorunda olduğun için inşa ettin. Çünkü parlak ve yeteneklisin ve asla bundan vazgeçmemelisin. Ama bedel. Fısıldadı. Bedel ikimiz için de yüksekti itiraf etti. Ama şimdi sana bakıyorum güçlü, başarılı, inanılmaz şeyler başaran ve başka türlü dileyemem. Çünkü o zaman sen olmazdın.
Zeynep'in gözleri yaşlarla doldu. Özledim seni. 15 yıl boyunca her gün özledim. Mehmet kendi gözyaşlarının yakmasını hissetti. Ben de özledim. O gece 15 yıldan sonra ilk kez sarıldılar. Sadece tutuldu. Seks yok, büyük bir beyan yok. Sadece bir zamanlar derinden seven iki insan varlığında rahatlık buluyordu. Ve sabah Zeynep karar vermek zorundaydı. İstanbul'a, şirketine, dikkatle inşa ettiği hayatına geri dön ya da kal ve bu yeniden bağlantının ne olabileceğini gör. Zeynep'in Porsche'si üçüncü sabah tamir edildi. Emre güzel bir iş çıkardı. Her şeyin mükemmel olduğundan emin olmak için her şeyi iki kez test etti. Yeni gibi iyi dedi, anahtarları Zeynep'e verdi. Teşekkürler cevapladı ama gözleri Mehmet'teydi. Emre'nin atölyesindeydiler ve an geldi. Mehmet'e teşekkür edebilir, tamirat için ödeyebilir, İstanbul'a geri dönebilir ve bu iki günün olmadığını iddia edebilirdi. Dikkatle düzenlenmiş hayatını sağlam tutabilirdi ya da cesur olabilirdi. Mehmet ona yaklaştı, elleri ceplerinde, yüzü okunamaz. Yani dedi, sanırım bu. Zeynep ona baktı, kalbi atıyordu. Olmak zorunda değil. Ne demek istiyorsun, benimle İstanbul'a gel dedi, kelimeler ondan fışkırıyordu. Hafta sonu için. Hayatımı sana göstermeme izin ver, senin bana gösterdiğin gibi. Ve sonra. Sonra görürüz. Mehmet tereddüt etti, atölyenin ona ihtiyacı vardı, taahhütleri, sorumlulukları vardı ama aynı zamanda bir şansı vardı, sonsuza kadar kaybettiğini düşündüğü bir şeyi geri kazanma şansı. Tamam dedi, bir hafta sonu. Varşova Mehmet için yabancı bir dünyaydı. Zeynep'in 41. kattaki çatı katının sonsuza kadar giden manzaraları vardı. Ofisi cam, krom ve ileri teknolojiyle doluydu. Hayatı toplantılar, telefon görüşmeleri ve milyonlarca doların baskısıydı. Ama ona başka parçaları da gösterdi. Düşünmek için gittiği sessiz kafeler, sabahları koştuğu park. Hayatındaki her şey dijital olmasına rağmen hala kağıt kitap satın aldığı küçük kitapçı ve ona başka bir şey daha gösterdi. Yalnızlığı. Başarısının, ofisindeki insan kalabalığının arasında temelde yalnızdı. Tanıdıklar, arkadaş değil, ortaklar, yoldaş değil. Neden? Mehmet sordu İstanbul'un altlarında uzandığını izlerken, balkonunda otururken. Neden insanlara izin vermiyorsun? Zeynep tereddüt etti. Çünkü yaklaştığımda onları kaybederim. Ailem mutluluk yerine hırs seçti. Eski kocam işimi ondan daha çok sevdiğimi fark ettiğinde gitti. Muhtemelen doğruydu. Ve sen?
Seninle yüzleşmekten çok korktuğum için seni kaybettim. Ona baktı, gözlerinde yaşlar. Bu yüzden yaklaşmamak daha kolaydı. Ama sonra yağmurun altında durduğunu gördüm ve inşa ettiğim tüm bu duvarlar sadece yıkıldı. Mehmet elini aldı. 15 yıl önce tekrarlamıyoruz Zeynep. Hayatından veya kariyerinden vazgeçmeni beklemiyorum. Ama belki her ikisinin de yolu vardır. Nasıl? Henüz bilmiyorum, itiraf etti. Ama denemeye çalışmaya değer olduğunu düşünüyorum. Hafta sonunu olasılıkları keşfederek geçirdiler. Mehmet İstanbul'da ikinci bir atölye açabilirdi. Zeynep daha fazla devredebilir, şehirler arasında zaman geçirebilirdi. Yol yarıda hem kelime anlamında hem de mecazi olarak buluşabilirlerdi. Bu kolay olmayacak, Zeynep uyardı. Çalışmam zorlu. Seninki de. Hayal kırıklığına uğrayacağız, bunun değip değmediğini merak edeceğimiz anlar olacak. Mehmet gülümsedi. Sahip olduğu her şey zor. Babamın her zaman söylediğini biliyor musun? En iyi onarımlar zaman alır. Dikkat gerektireni acele edemezsin. İlişkimizi araba tamiratıyla mi karşılaştırıyorsun? Zeynep sordu, sesinde eğlence. Evet, çünkü ikimizin de üzerinde çalışması gerekiyor, ikimizin de bağlı olması gerekiyor. Ve doğru yaptığımızda öncekinden daha güçlü olacak. Bir yıl sonra Mehmet İstanbul kenar mahallelerindeki yeni atölyesinde duruyordu. Büyük değildi, onun tarzı değildi. Ama onundu, aynı felsefeyle dikkatle inşa edilmişti. Dürüst iş, dürüst fiyatlar, müşterilere saygıyla davranmak. Zeynep bunu finanse etmeye yardım etti. Ancak Mehmet ona geri ödemeyi ısrar etti. Yavaşça karlı her aydan yaptı. Bakılmak istemedi, ortak olmak istedi. Ve ortaklık işe yaradı, kolay değildi. Zaman, öncelikler, iki çok farklı kariyeri nasıl dengeleyeceğiniz hakkında zor konuşmalar vardı. Zeynep'in bir projede sabah 2'ye kadar çalıştığı geceler vardı ve Mehmet'in anlaması gerekiyordu. Mehmet'in atölyesinin acil durumu olduğu günler vardı ve Zeynep'in sabırlı olması gerekiyordu. Ama öğrendiler. İletişim, uzlaşma, tek başınızı kaybetmeden birbirlerinin hayallerini desteklemeyi öğrendiler. Zeynep başarıyı tek değer göstergesi olarak tedavi etmeyi bıraktı. Mehmet hırsın kökleri terk etmek anlamına gelmediğini öğrendi ve birlikte güzel bir şey inşa ettiler. Karşılıklı saygı, paylaşılan değerler ve 15 yıl ayrılığını hayatta kalan derin, kalıcı bir aşka dayalı bir ilişki. Bir akşam Mehmet'in atölyesini kapatırken Zeynep park yerinde bir şey fark etti. Yan yana park eden iki arabaları, onun Porsche'si ve pratik atölye minibüsü. "Bak," dedi, işaret ederek. "Bizim gibiyiz, farklı ama birlikte." Mehmet onu kucakladı. Bu hayatımızın hikayesi. Başından beri aynı olmadık ama belki bu bizi çalıştıran şey.
Birbirimizi tamamlıyoruz. Zeynep başını omzuna dayadı. Bazen düşünüyorum, o gün bozulmasaydım ne olurdu? Yardım etmek için durmasaydın. Ama durdun Mehmet dedi. Çünkü ben buyum. Ve bozuldun çünkü hayat bizi geri getirmenin bir yolunu buldu. Hazır olduğumuzda. Sonunda hazır oldular. Geçmişleri hakkında dürüst olmaya hazır. Birlikte gelecek inşa etmeye hazır. Çekinceleri veya pişmanlıkları olmadan tam olarak sevmeye hazır. Yeniden bağlantıdan 3 yıl sonra evlendiler. Abartılı bir olay değildi. İlk kez buluştukları kasabadaki küçük bir kilisede basit bir tören, aile ve yakın arkadaşlarla. Zeynep'in ailesi oradaydı. Şimdi daha yaşlı ve daha yumuşak. Hala tamamen onaylamadılar. Kızlarının başka bir CEO, doğru, geçmişten biriyle evlenmesini umuyorlardı. Ama Mehmet'in kızlarına nasıl baktığını, onun ona nasıl baktığını gördüler ve bu aşk türüyle savaşmanın bir anlamı olmadığını bildiler. Mehmet'in babası şimdi emekli, tören sırasında ağladı. Her zaman bildim dedi sonra. İkinizi birlikte lisede gördüğüm andan itibaren onun tek olduğunu bildim. Zeynep artık CEO görevlerini paylaştı, yetenekli ekibine daha fazla devrediyordu. Mehmet atölyelerinin günlük operasyonlarını yürütmek için bir yönetici tuttu. Her ikisi de yaşamda başarı almanın da sayıldığını öğrendiler, sadece kariyerde başarı değil. Varşova ile Mehmet'in orijinal kasabası arasında yarı yolda küçük bir ev satın aldılar. Bir uzlaşma, her ikisine de ait bir yer. Ve geç gecelerde, dünya sessiz olduğunda verandalarında çay içerek otururlar, günlerini konuşurlardı ve Mehmet ne kadar mutlu olduğuna şaşırırdı. Çünkü değerli bir şey öğrendi. Gerçek aşk kaybolmaz, hayat sizi ayırdığında bile. Sadece bekler, sabırlı, her ikiniz de birbirinize dönmeye hazır olana kadar. Ve bazen ihtiyaç duyulan tek şey bozuk bir araba, yağmurlu bir yol ve yardım etmek için duran bir tamirciydi. Bu hikaye size gerçek aşkın zaman ve mesafeyi hayatta kalabileceğini hatırlattıysa, yorumlara küçük bir kalp bırakarak desteğinizi paylaşın ve ikinci şansları ve yeniden bağlanmanın gücünü kutlayan hikayelere inanıyorsanız, süper teşekkür aracılığıyla destek olmayı düşünün. Büyük veya küçük her jest, her şey yapmaması gerektiğini söylediğinde bile dayanıklılık gösteren aşk hakkında daha fazla hikaye yaratmamıza yardımcı olur. Sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayede görüşürüz.